Köpeklerin yerinde kan ter içinde kalıyorum. Geliyorum, burada halı var ya, dinleniyorum. Son halımız ama son halımız. Gene yatak alacağız bunlara. Ay ay Deniz. Deniz. Deniz gel. Kan ter içinde kalıyorum. Çok sıcak, çok köpeklerin yerindeyim bak. Ay ben sana ölürüm, ben sana ölürüm ben. Oy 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 kurban olsun. Deniz. Denize bakın ya. Cilvelere bak. Deniz gel. Deniz gel. Oy oy kurban olsun annesi. He. Geliyorum burada bir dinleniyorum. Sıcaktan kaçıyorum. Kafama su tutuyorum. Çok sıcak çok. Deniz. Ay ben sana ölürüm. Ay o fındık burnuna. Bak cilvelere bak cilvelere. Çok sıcak ya. Ay ben çok yoruluyorum artık sıcaktan. Bitsin bu sıcak. Bak bak bak. Oçunu kupon oçun bak. Bak Deniz de oradan cilve yapıyor. Gel yanıma gel. Gel Deniz. Oy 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 oy. Oy Yağmur Yağmur kurban olayım. Yağmur hemen yanıma geliyor. Hemen bak. Oy o cilvelere. Deniz. Deniz. Deniz'i de göstereyim bu arada bak. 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 İlla cilve. İlla cilve Deniz. Deniz. Denizim annem, denizim annem, uçunu fındık burunlum, oy oy oy, bak Yağmur çatlıyor. Oy benim fındık burunlum. Oy benim fındık, annesinin gülü. Annesinin şu burna, şu burnun güzelliğine, şu burnun güzelliğine kız kıskandı abi. Çok kıskanıyor bu ya Yağmur. Yağmur fena ya, bakar mısın? <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Kimse beni bu yüzden üzemiyor ya. Kimse beni bu yüzden üzemiyor. Çok pozitifsin, çok. Bak, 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 bak kurban olsun annesi. Görüyorsunuz mu ya şu cilveleri? Okuyamıyorum bu arada, dur gözlük takayım. Bak şu cilveleri, Allah seni. <laughs> Kız dur eşek sıpası. Kedi gibi ya, kedi gibi göbeğini açıyor. Görüyor musunuz? <laughs> Ya ay ay bak geliyorum burada dinleniyorum. Eşek ya hiç bırakmıyor ki beni. Kız Allah, görüyor musunuz Yağmur'un mutluluğu? Ay kurban olsun annesi ona. Deniz, Deniz, ay hep Yağmur tötünü döndü millete karşı. Allah, Allah. İşte bakın bu yüzden beni kimse yıkamıyor biliyor musunuz? Kız Yağmur, Yağmur. <laughs> Deniz, Deniz dur biraz Yağmur'u da gö- bırakmıyor ki Deniz'i sevmiyor. Deniz. Görüyorsunuz mu ya halimizi? <laughs> Çok sıcak. Bir, bir üç bölüm var. Orayı bitiriyorum. Beşli çetenin bilmem neyin olduğu yerleri bitiriyorum. Ondan sonra geliyorum bu tarafa. Bir böyle bir dinleniyorum beş on dakika. <laughs> Halı var ya burada, beş on dakika dinleniyorum. Bu arada son halımız. Annesinin gülü fındık burunlum. Bak çok tatlı ama Deniz ya.
Deniz yanımda kimseyi görmesin. Deliriyor, deliriyor. Herkese bağırıyor. Oy. Gülen Deniz. Hiçbir şey konuşmayayım. Deniz'i görün yeter yani. Geliyorum burada bir beş on dakika dinleniyorum.